Ben Saydım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza yine bu sefer ikinci bölümde karşınızdayım. Sıfırdan Fengi bölümünde. Bu bölümde ise önceki bölümden gelen 25 like ve izlemeler için teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki önceki bölümde yani bir sürü karakter açmıştık ve ben Penny'yi aldım arkadaşlar. Şurada yani günlük yerden zaten ondan önce Daryl çıkmıştı. Eğer bilmiyorsanız da birinci bölümü izleyip gelmenizi tavsiye ederim. Neyse. Video dışında ben bunları kastım. Bayağı de. Şurada da Brawl Pass Pass'ta. Bunları bayağı kastım ben. Şimdi bunları alarak başlayalım ama önce şurada şunu alarak başlayalım. Hemen hızlıcana. Ve bak 45, dur bir dakika. 40 saniye sonra da Penny'yi 7. seviyeye yükseltebileceğiz beleş olarak. Neyse hemen şunları alalım. Sezonluk görevler iyi, güzel. Bunlarla arkadaşlar yeni görevler ve daha fazla kademe açarak size bir sonraki videolarda daha fazla şey yapabilirim. Özel etkinlikleri toplayalım. Hemen şunu aldık. Güzel. 450 kredimizle birlikte Jackie geliyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Jackie ile birlikte daha fazla kupa kasabileceğiz. Bu arada bir kişi demiş ki videoları daha kısa tutar mısın? Videoları bundan sonra ya da 2-3 ya da 3-4 dakika falan tutmayı düşünüyorum. Ya zaten ya 5 dakikaydı da artık bu tarz videoları 2-3 dakika falan tutmaya çalışacağım. Çünkü çok uzun olursa sıkılırsınız. Prime Çarşı diye bir klana katıldık neyse. Hemen şunda Penny'miz 7 seviye oldu. Mükemmel abi. Hemen gelelim abi. Nerede? Heh, tamam burada. Spreyler açıldı abi. Güzel. Tamam abi. Haydiye basalım. Ve peşi peşine Colt da geliyor. Hızlıcana beraber. Sıradaki karakter açacağım sanırım Emz olacak. Aynen. Ve destansı karakter açılıyor. Emz mi bu dersek tabii ki de Emz'i alırım ben arkadaşlar. Şimdi Emz'i de açacağız sanırım. Hemen gelelim abi. Bir efsanevi önceki videoya onu shorts'a da yayınlamıştım ama görmüşsünüzdür belki. Hop, altınları toplayalım. Eğer bir efsane çıkarsa yine bomba olur. Abi hayır, ucunda kalıyor ya. Ben bir o destansı deneyim puanı neyse. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi Jack'i açtık ve Colt'u açtık. Şimdi ben birazcık görev yapıp ve kupamı 750 yaptım mı geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapıp geldim. Bayağı bir kupa kastım abi. 400 falan kupa kastım şu an görüyorsunuzdur. Şimdi hemen bunları toplamaya başlayalım. Acaba kaç tane karakter açacağız? Açacağız daha doğrusu. Onu merak ediyorum ve Emz de geliyor. Hemen hızlıca. Emz geldi abi, mükemmel. Ender açıyoruz. Direkt Ender'i de açacağız burada. Ender ne olsun abi? Ben daha fazla yakın dövüş seçiciyim. Bu seçiyorum.
Bull da geldi abi. Mükemmel. Mükemmel mükemmel mükemmel. Sıradaki karakterimiz tabii ki de Dynamike. Ana hesabımızda Dynamike birazcık olsa Dynamike main olduğumuz için o yüzden Poco pin çıktı az önce. Altınlar hiçbir şey çıkmıyor abi ya. Bu kadar. Bitti. Neyse. <clears throat> Burası çok fena. Burada çok fazla şey var. Hemen bunları da açalım. Sonra videoyu kapatırız. Biraz hızlı olalım ama. Abi bir efsane bir patlatsa önceki videoda. Ve Dynamike de geliyor. Hızlıcana. Wow, bu videoda arkadaşlar bence bayağı karakterimiz oldu. Bombi mi? Bu. Hop şunları alalım. Destansı ne verecek? Destanstan bir ender karakter de verebilir. Gizemli yazsa falan iyi olur aslında. Şunları toplayalım abi. Mükemmeliz. Şöyle elmasımızı alalım. Elmaslarla zaten yani bir şeyler biriktireceğimiz için sorun yok. Şunları açalım. Hop güzel. Bunu da açalım abi. Bu da inşallah bir sonraki bölümde... Lan nereye girdim? Heh. İnşallah bu da bir sonraki bölümde gelecek arkadaşlar. Evet. Şu anda evet. Bakın. Dynamike açtık. Emz ve Jacky miydi? Bir sonraki bölüm arkadaşlar yine 25 like'da gelecek. Yine bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seyirle kalın. Bay bay.